Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El mektubu salisu vel erba'un vel mi'e. 143. Mektubu Şerif. İlel Molla Şemsiddin fi beyani igtinami mevsimi şebab ve ademi sarfihi ila ma la yani minel lehvi vel la'ib. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bu mektubu şerifi Molla Şemseddin isimli zata göndermiştir ki mektubun içeriği gençlik mevsimini ganimet bilmekle alakalıdır. Bir de bu gençliği malayani, yani ne dünyada insanın işine yarayan ne de ahirette işine yarayacak olan lehiv eğlence demek, laib oyun demek. Ulema bu iki kelimeye beden bir şeyle oynar, el, göz bir şeylerle oynar ama bunun eğlencesini, zevkini, muhabbetini kalp duyar. Onun için lehiv kalple alakalı, eğlence kalple alakalı olandır. Ancak laib ise bedenle alakalı olandır buyururlar. Kâne muhibbul fukarâi Mevlana Şemsiddin muvaffikan ve muğtenimen li mevsibi şebab. Dostumuz Mevlana Şemseddin gençlik mevsimini ganimet bilen ve bir de dervişleri sevenlerdendir buyuruyor. Evvela İmam Rabbani Hazretleri mektubu gönderdiği zatın bir özelliğinden bahsediyor ki fukarayı, yani dervişlere muhabbet duyan. Allah bu ahlakı cümlemize nasip eylesin. İhvanı seven, ihvana muhabbet duyan, ihvanın derdiyle dertlenen, böyle olan ve bir de gençlik mevsimini ganimet bilen. Ganimet malumunuz bir savaş yaşandığı zaman galibiyet neticesinde orada ele geçirilen mala genelde ganimet denilir. Bir de fey vardır. Fey ise hiç savaş olmaksızın ele geçirilen mal vardır. Hatta bu hususta Hazreti Ömer radıyallahu anh Bir feyin neticesinde ganimet, yani ele geçirilen malları dağıtılacağı zaman, umarım hatırımda yanlış kalmamıştır, oğlu Abdullah'a 3000 dinar, dirhem teslim etmiştir. Ancak Usame bin Zeyd radıyallahu anhuma'ya ise 3500 vermiştir. Oğlunun kulağına bu gidince tabi biraz şartları anlayamadığından dolayı babasının yanına gelmiş. Buyurmuş ki babacığım, baktığın zaman aynı şartlarda ben de bu savaşa katıldım. Onun gibi ben de çaba sarf ettim. Belki bir savaş yaşanmadan ele geçirilen mallar var. Ancak duydum ki ona şu kadar vermişsin, bana bu kadar. Acaba bundaki hikmet nedir diye sorduğunda Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle buyurmuş. Evladım, onun babası yani Zeyd radıyallahu anh Efendimiz aleyhissalatü vesselam katında senin babandan daha sevgiliydi. Yani Resulullah aleyhissalatü vesselam Üsame'nin babasını senin babandan daha çok seviyordu. İstedim ki onun oğluna kendi oğlumdan daha fazla teslim edeyim de yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı sevindireyim buyurmuştur. Onun için Allah-u Teala Hazretleri sahabe-i kiramın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakışını, ferasetini, basiretini, iman ve itikadını bize ve neslimize de nasip eylesin. Nasıl ki onlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba edip, o itikatta olup, onun peşinde oldukları vakitte bir bedel ödediler. Tabii ki Allah'ın dostlarının yanında olanlar, Allah'ın dostlarına kıymet ve değer verenler kıyamete kadar bazı bedeller ödeyeceklerdir. O bedellerin neticesine belki de yarın ahirette Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiram ile beraber olacaktır ki Rabbim cümlemize ikram eylesin. Şimdi buyurdu ki İmam Rabbani Hazretleri, dostumuz Şemseddin gençlik dönemini, gençlik mevsimini ganimet biliyor. Hem de mümteni'an an min sarfihim fil lehvi vel la'ib. Bir de o gençlik dönemini eğlence ve oyuna harcamıyor. Ve ta'vizihi bil cevzi vel mevzi. Ceviz ve muz ile, işte bir deyim olarak ceviz ve mevz ile, yani boş işlere bu ömrünü sarf etmiyor. Ve illa, ancak böyle olursa, yani en bereketli zamanını Allah'ın razı olmadığı işlere harcarsa, la yahsulu şey'un ahiran gayran nedameti ve teessüf, Yarın ahirette üzüntüden, nedametten, pişmanlıktan başka ele geçecek hiçbir şey yoktur. وَلَا يُجْدِي شَيْئًا وَشَرْطُ الْاِخْبَارِ. Yarın ahirette bunun pişmanlığını yaşayacaktır. Onun için bize düşen haber vermektir. Ve yenbagî, lazım olan şudur. 1. Edâ'ü salavatil hamsi bil cema'a. Önce 5 vakit namazı cemaat ile beraber kılmak lazımdır. Ve temyizül helali minel haram. Helali haramdan ayırt etmek lazımdır. Ve tarikun necatil uhreviyye. Ahiret kurtuluşu ise hüve o mütabaatu sahibi şeriatı aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimat. Bu şeriatın sahibi olan Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama her yönden ittibadır. Son nasihatı ise İmam Rabbani Hazretlerinin ve yenbagî en la tekûne ettelezzüzâtül faniye, şu fani hayatın lezzetleri ve tenaumatil haliketü menzuran ileyha, senin gözünde gözünü diktiğin, tamamen ele geçirmek istediğin lezzetler olmamalıdır. Vallahu subhanehu el muvaffiku lil hayrat. Bütün hayırlara muvaffak kılacak olan Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. 3. sayfa 145. Beyti Şerif. Aziz hem inzivaya eyle rağbet. Cihandan geç budur mutlak selamet. Dahi evlenme tiz gel eyle gayret. Sülükte ta kemal bulasın muhabbet. Bu şehvetten geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bu beytin açıklamasında Efendi Hazretlerimiz rahmetullahi aleyh şöyle buyuruyor. Bunlar büyüklerin tavsiyeleridir. Mevla Teala'nın büyük dostları bizden evvel dünyaya gelip yaşadılar. İşin hakikatine erdiler. Biz aciz evlatlarına da karanlıkta kalmamamız için eserler, kitaplar yazdılar. O kitaplardan, onların yollarından ayrılmayalım. Aziz hem inzivaya eyle rağbet. Aziz kardeşim, aziz evladım, inzivaya rağbet et. İnzivaya rağbet yani insanlardan biraz kenara çekilmeye heves et. Buyurmuş ki Efendi Hazretlerimiz, inziva dünya işlerini bırakıp bir köşeye çekilmek demektir. Bu insanların bir kısmı insanı yoldan çıkarır. Onun için inzivaya rağbet et. İnsanlarla ünsiyet iflas alametlerindendir buyruluyor. Cihandan geç budur mutlak selamet.
Cihandan geç, yani dünyadan geç, mutlak selamet budur. Allah'a itaat ve ahirete hazırlık olmayan dünyadan geçmeli. Yani dünyadan geçelim ama hangi dünyadan? İş var, çalışmak var, insanın rızkının peşinden koşturması var. Efendi Hazretlerimiz bunu açıklıyor. Allah'a itaat ve ahirete hazırlık olmayan dünyadan geçmeli. Allah böyle bir dünyayı sevmiyor. Sen de sevme buyuruyor. Ahirete giderken bir kum tanesi götüren var mı? Yok. Altın, gümüş götüren var mı? Yok. Orada zaten altın, gümüş geçmez buyuruyor Efendi Hazretlerimiz. Dahi evlenme tizgel eyle rağbet. Dahi tez evlenme, yani tez evlenmemeye gayret et. Sülükte ta kemal bulasın muhabbet. Allah'ın yolunda sevgi kemale ersin de eğer imkan varsa ondan sonra evlenirsin. Bu şehvetten geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Nefsi emmarelerin arzularından geçmek lazımdır. Burada Efendi Hazretlerimiz bir ayet-i kerimeyi almış. Estaizu Sure-i Ali İmran'dan. Züyyine lillâsi hubbu şehvat diye başlayan ayet-i kerimede Cenab-ı Allah Celle Celaluhu 7 tane madde sayıyor. Bu maddeler şehevi, yani şu iki kaşın arasına yerleştirilen nefsin istemiş olduğu şeylerdir. Bunlar işte kadın sevgisi, evlat sevgisi, altın, gümüş, otluğa salınmış güzel atlar, süt hayvanları, bir de ekin tarlaları buyuruyor Cenab-ı Allah. Bunların hepsi insanlara süslü gösterilmiştir. Ancak ayeti kerimenin devamında zâlike metâ'ul hayâtid dünya. Bunlar dünya hayatının metasıdır. Vallahu indehu husnul meâb. Ancak en güzel olanlar Cenab-ı Allah Celle Celaluhu katındadır. Allah-u Teala Hazretleri o en güzel olana layık olan bir ömür yaşamayı bize ve neslimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.